Ne olduğunu bilmiyorum ama poşet lazımdı yani. Bu iyi oldu. Çöp poşetim yoktu. Gel bakayım. Şunu kedilere koyayım. Bekle. Şurada kedilerin bir köşesi vardı. Hala duruyorsa eğer. Gel. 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 Ah, su kabın yok mu? Dur hemen buluyorum. Allah'ım lütfen su kabı. Ne olur Allah'ım su kabı, su kabı. Hadi ya. Hayvana su kabı. Vallahi kendime istemiyorum. Hadi lütfen. Yok mu ya su kabı? Gel bakayım sen. Allah'ım lütfen lütfen daha çok küçük küçük çok küçük. Gel. <laughs> Bu da delik. Kız ben nereden bulacağım sana su kabı şimdi? Aa, bekle. Bulacağım yani. Gerçekten yok mu ya? Ah. Gel, hiç yoktan iyidir. Gel sana su buldum. Gel. Al su buldum sana. Gel. Gel. Pis, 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 gel. Gel annem bak gel. Aha. Bak burada da suyum var artık. Gel. Ay hamile bir de. Evet evet hadi. Hay. İşte bunu gecenin ganosu yaparım. Hem dördüncü poşeti buldum. Ay beşinci poşet, dört değil. Hem kedilere su kabı yaptım. Mama koymuşlar, su kabı koymamışlar. Onda Allah gecenin ganosu geliyor. Bence bu ganoya girer. Bence de girer. Oho dayıoğlu. Saklamışsın aşağıya. Patır patır iniyorlar ama. Karılar al al diyorsunuz şu anda biliyorum. Ben de tam öyle yapıyorum. Market reyonunda bir şey çıkmamıştı. Ama bunlar sert. Al gitsin işte sert mert. Sarmış bezin içine kendine mi götürecekti acaba? Sen kötüsün, sen iyisin. Sen de iyisin. Gördün mü kız? Vallahi bunları görmemiştim.
Tamam işte. Bu da market reyonu oldu. Başka? Gördün mü? Bir sürü domatesim oldu market reyonu. <laughs> Kediye su verdim. Allah da bana domates verdi. Şimdi devam. Seni gördüm, merak etme, gel. Bir kediye su kabı bulamadım diye. Ne yaparsanız size geri döner demiştim, değil mi? Döndü mü? Döndü. İyilikten maraz doğar mı bilmiyorum ama iyilikler iyi şeyler de doğuyor. Bana çöp poşeti olabilecek poşetler var mı? Yok. Ama seni alabilirim. Sen şuraya bir gir. Aa, ben bunun hepsini alabilirim ya. Annem bunları alıyor, pardon. Unutmuşum, gel. Şu hariç. Gıcırdayan poşet olmayacak. Gıcırdamayan poşetler alınıyor. Naylonlar. Hadi gidelim.